Elif'i çektikten sonra gelen harfimiz, eliften sonra gelen harfimiz ra. Görüyorsunuz. İkinci kelimede dal, son harfimiz. Üçüncü kelimede yine ra, değiştirebilirdik bunları. Sonunda yine ra. Biraz önce gördüğümüz son harflerde gördüğümüz çekmelerin hiçbirisi yok. Görüyorsunuz. Yani ra olayı yok. Bir. Ri olayı yok. İki. Ru olayı yok. Ra, ri, ru olayı yok. Yani çekme olayı olmayınca mutlaka bu ne okunur? Sakin. Yani cezimle. Yani birinci harfi ikinci harfe çarptıracağız. O zaman hep beraber okuyalım. Ar, at, dar, azar. Azar. Buradan bir ok işareti yapalım. Evet. Bu iki kelimeyi de ekleyelim hep beraber. Gördüğünüz gibi elifin üzerinde bir çekme var. Kafı yukarı çekiyoruz ve ra'ya vuruyoruz. Hep beraber a, kar. Akar yani. Akar. A, dar. Adar. Tekrar alalım o zaman. Ar, ar, at, dar, azar, akar, adar.
Ama hocam o agar diye okunmuyor zaten.
Efendim? Akar.
Tecvide dikkat etmiyor musun?
Akar.
Akar mı diyor?
Tabi akar. Yani su yavaş yavaş akar. Oradaki akar kelimesi böyle yazılıyor.
Arkadaşlar dördüncü konumuz şu. Hangi harfin önünde H varsa, H, bildiğimiz H. H değil, H değil, H. Vav, Nun, Mim, H. Oradaki H varsa o harf E okunur. İnce ise. Kalınsa A okutur. Demek ki H hangi harfin önüne gelirse ince harfleri E, kalın harfleri A okutur. Evet. Şöyle düşünelim. Dal. Dalın önünde H var. Nasıl okuyacağız o zaman? D. Tıpkı Arapçada D'nin üstünde üstün olursa, fetha olursa D okumamız gibi. D. O zaman Dalın önünde H var. Tekrar dalın önünde H. Beraber okuyalım şimdi. D, D. D, D. D, D. Bunu okumaya çalışalım. D, V. Bu harfimiz kalın olursa kafın önünde H olunca kalın okuyacağız. K, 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 L. Neden L okuduk? Çünkü lam harfi ince bir harf. K, L, kale. Bu lam ince olduğu için E okutuyor. Kaf da kalın olduğu için A okutuyor. K, L, kale yani. Peki bu manada satın önünde H olsun. Sat, bildiğimiz sat harfi. Nasıl okuyacağız arkadaşlar? Sa. Ha'nın önünde H olsun. Ha. Ra'nın önünde H olsun. Ra. Peki mimin önünde H olursa M. Nun'un önünde olursa N. F'nin önünde olursa F.
Bu dört maddeden sonra artık Osmanlıca'da kelimelere geçebiliriz. Bu dört açıklamayı öncelikle yaptıktan sonra şimdi bazı kelimeleri yazacağız, hep birlikte okumaya çalışacağız. Yalnız buraya kadar soracağınız var mı? Bu temel taş. Tekrar özetle.
Hocam K ile bazen G diyorsunuz.
Tabii.
G var mıdır yani o şekilde o K'yı G diye okuyabiliyor muyuz?
Ha, evet. Tabii kaf ayrı, kaf ayrı. Mesela arkadaşlar bu iki kelime bu sorunun cevabını veriyor. Kafı yukarı çekelim. Kafın önünde elif var. Ka. F'nin hemen yanında F'yi çeken, aşağı çeken ne var? Y. Onu da okuyalım. Fi. Beraber ka, fi. Kafi. Peki. B'yi çeken ne var arkadaşlar? Elif. Ba. Kafı aşağı çeken ne var? Ya. Ye. Ba, ki.
Baki.
Ba, ki. Mesela fuzuli. Ba, ki. Kafi. Demek ki ka, ki, ku. Ka, ki, ku. Evet. Ka, ki, ku. Bir kaç cümlede özetleyelim. Demek ki met harfleri olayı hangi harfin önünde elif gelirse a, ra'da olduğu gibi hangi harfin önünde ya gelirse aşağı çeker i diye. Hangi harfin önünde de vav gelirse ru diye çeker. Bu bir. İkincisi, elifin üstünde bu gördüğünüz işaret olduğu müddetçe a okutur. Ra'nın önündeki ya daha önce görmüştük. O zaman A, R, A, Da. Üçüncü konumuz kelimelerin sonundaki harflerin çekmeleri yoksa sakin okunur. İşte ar, at, dar ve azar. Azar, akar, adar kelimelerinde olduğu gibi.
Diğer bir konu, Osmanlıca'da hangi harfin önünde H bulunursa o harfimiz ince ise E okutur, kalınsa A okutur. Tıpkı D, R, D, V kelimelerinde olduğu gibi. Buradaki H'ler kendinden önceki harfleri E diye okutuyor. Gördüğünüz gibi. Kalınsa A okutur. K, H, S lerde olduğu gibi. Şimdi kelimeler yazıyorum. Daha sonra da cümlelere geçeceğiz.
Arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 kelime. Bütün bunları özetleyen kelimeler bunlar. Şimdi kafi çeker elif var, sonunda z. Nasıl okuruz?
Kaz.
Kas. Kas. A, Z. Azı. Azı. Kar. Henüz yağmadı ama biz kelimesini şimdiden öğrenmiş olduk.
Kar.
Kar.
Ak.
Ak. Adak. Adak.
Ak.
Kazak.
Kazak.
Kavak.
Kavak.
Basit bir cümle.
Ak.
Ak.
Dere. Kara dere.
Güzel. Bir daha tekrar edelim. Ak, dere, kara, dere.
Ak. Kara dere. Kara dere.
Ak dere, kara dere.
Kara dere.
Bu da ikinci bir cümlemiz arkadaşlar. Peki,
Arkadaş, arkadaşı
evet.
Arkadaş, arkadaşı arar.
arar. Arar. Arar.
Arkadaş, arkadaş.
Peki, şu geriden bir tane alalım. Sizden alalım. Ar,
Arkadaş,
arkadaş,
arkadaşı.
arkadaşı arar. Bir de sizden alalım.
Arkadaş, arkadaşı arar.
Arkadaş. Üçüncü bir yerden de alalım. Evet. En geriye işaret ettiler. Buyurun.
Arkadaşı arar.